Son dakika haberine göre AFAD, Batı Karadeniz'i etkisi altına alan sel nedeniyle Kastamonu'da yirmi beş, Sinop'ta iki vatandaşın hayatını kaybettiğini duyurdu. Batı Karadeniz'de şiddetli yağışlar sel ve heyelanlara neden oldu. AFAD'ın son açıklamasına göre, Kastamonu'da yirmi beş, Sinop'ta iki kişi hayatını kaybetti. Bartın'da bir kişi kayıp. Kastamonu'da selden en fazla Bozkurt ilçesi etkilendi. Arama kurtarma faaliyetleri AFAD, UMKE, polis ve jandarma arama kurtarma ekipleri ile çeşitli sivil toplum kuruluşları tarafından sürdürülüyor. Bölgede çok sayıda arama kurtarma helikopteri de çalışmalara havadan destek veriyor. Evlerinin çatısında mahsur kalan vatandaşlar sahil güvenlik, jandarma ve Türk Hava Kuvvetleri'ne ait helikopterlerle bulundukları yerlerden alınıyor. Helikopterlerle Abana ilçe meydanına getirilen vatandaşlar, güvenli bölgelere yerleştiriliyor. Azdavay ilçesinde sel nedeniyle ilçenin ortasından geçen Devrekani çayı üzerindeki köprü çöktü. Sinop'ta da sel nedeniyle birçok yol ve köprüde çökme meydana geldi. Ayancık ilçesindeki çay üzerinde bulunan iki köprü yıkıldı. İlçe merkezindeki birçok ev, işyeri ve araç sular altında kaldı. Bölgeye gönderilen çok sayıda iş makinesi çalışma yapıyor. İlçeye su ve elektrik verilemiyor. Karadan ulaşımın güçlükle sağlandığı bölgede kurtarma çalışmaları bot ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ye ait helikopterlerle yapıldı. Sel nedeniyle dün çöken Sinop-Ayancık karayolunda ulaşım yeniden sağlandı. İş makineleri ile yolda genişletme, güçlendirme çalışmaları devam ediyor. Bartın'ın Ulus ilçesinde, sel sularına kapılan seksen beş yaşındaki kadını arama çalışması da yoğun bir şekilde sürdürülüyor. Afetten en fazla etkilenen Zaferköy'ünde köyü ikiye ayıran derenin üzerindeki köprü çöktü, camilerin yanı sıra bazı ev ve işyerlerinin giriş katlarını su bastı, birçok araç tarlalara sürüklendi. Elektrik direklerinin yıkıldığı afetin ardından hızla bölgeye ulaşan D S İ, Karayolları, İl Özel İdaresi ve belediye ekipleri, köyde yoğun çalışma yürütüyor. Sel nedeniyle kapanan Bartın-Karabük Karayolu'nda ulaşım kontrollü olarak sağlanmaya başladı. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, sel felaketine ilişkin yaptığı açıklamada, Sinop, Kastamonu, Bartın yarın ve cumartesi ağır yağışın olacağını ve meteorolojik riskin devam ettiğini bildirmek istiyoruz, dedi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, Kastamonu, Bartın, Karabük ve Sinop'ta aşırı yağışlardan dolayı meydana gelen sel ve heyelanların elektrik dağıtım hatlarında arızalara neden olduğunu açıkladı. Açıklamada, bugün saat sekiz itibarıyla Kastamonu, Bartın, Karabük ve Sinop'ta kesintiden etkilenen toplam trafo sayısının sekiz yüz doksan beş, abone sayısının da yirmi dokuz bin altı yüz yetmiş dört olduğu kaydedilerek, bunlardan yüz bir trafo ve dokuz bin iki yüz altmış bir aboneye enerji ulaştırılamadığı aktarıldı.
Dün bölgede rekor yağış miktarları kaydedildi. Yıllık yağış miktarının üçte birinin sadece bir günde düştüğü belirtiliyor. Kastamonu'nun Bozkurt ilçesi sel ile adeta yok oldu. Şu ana kadar yirmi beş kişinin hayatının kaybettiği açıklanan Kastamonu'da sahile vurmuş cesetler bir vatandaş tarafından cep telefonuyla görüntülendi. Sosyal medyada paylaşılan görüntüler sonrası o cesetler görevliler tarafından toplanarak morglara kaldırıldı. Batı Karadeniz'de şiddetli yağış sele neden oldu. Kastamonu'da yirmi beş, Sinop'ta ise iki kişi hayatını kaybetti. Bartın'da kayıp bir kişiyi arama çalışmaları ise sürüyor. Mahsur kalan vatandaşlar bot ve helikopterle kurtarılıyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun, benim gördüğüm en ağır sel felaketi burası, Dereli'de karşı karşıya kaldığımız felaketin beş misli diyebiliriz, diye özetlediği felaket bölgesinden yine gelen bir video yürekleri dağladı. Kastamonu'da deniz kenarında görüntü çeken bir kadın gözyaşları içerisinde sahile vurmuş cesetler olduğunu anlattı. O video can kaybının çok daha fazla artacağı korkusu oluşturdu. Ardından bölgeye göden görevliler sahile vurmuş olan cesetleri toplayarak beyaz torbalar içerisinde morglara taşıdı. Çay ve fındık göçüyle birlikte vaka artışının önüne geçilmesi için aşı seferberliğinin sürdüğü Doğu Karadeniz'de vakalar, Delta varyantının da etkisiyle yükseliş gösteriyor. Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Faruk Aydın, Trabzon'da hastanelerin yoğun bakım servislerinde yoğunluk yaşanmaya başladığını söyleyerek, yaptığımız testlerin sonucunda, gün gün değişmekle birlikte yüzde seksen beş civarında Delta varyantının varlığı gösterilmiş durumda. Bu varyantın böyle kolay bulaşıyor ve hakimiyetini artırıyor olması bizi ürkütüyor dedi. Doğu Karadeniz'de çay ve fındık göçüyle birlikte vaka artışının önüne geçilmesi için kentlerin yanı sıra yaylalarda mobil sağlık ekiplerince kurulan çadırlarda kovid on dokuz aşısı hizmeti uygulanıyor. Aşı seferberliğinin sürdüğü bölgede vakalar, Delta varyantının da etkisiyle yükseliş gösteriyor. Aşı olunması çağrısını yineleyen uzmanlar, Delta varyantının daha fazla bulaşıcı olduğu ve grip belirtileri gösterdiğini ifade ederek herkesin kişisel tedbirini almasını öneriyor. Milli Savunma Bakanlığı M S B, Pençe Şimşek Operasyonu bölgesinde üs bölgesine teröristlerce havan ile yapılan taciz atışında yaralanan bir askerin, kaldırıldığı hastanede şehit olduğunu duyurdu. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada, Pençe Şimşek Operasyonu bölgesinde on iki Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde bir üs bölgemize bölücü terör örgütü mensuplarınca havan ile yapılan taciz atışı neticesinde bir kahraman silah arkadaşımız ağır yaralanmış ve kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit olmuştur. Yapılan karşı atışlar neticesinde ilk belirlemelere göre üç terör örgütü mensubu etkisiz hale getirilmiştir. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır dileriz, ifadelerine yer verildi.
Uzman Çavuş Hakan Bali şehit oldu. Koronavirüsü önleme çalışmaları kapsamında aşı uygulaması gerçekleştirilirken vaka sayılarında ise artış yaşanıyor. Trabzon'un pandemi üssü olan Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Süleyman Türedi'den korkutan bir açıklama geldi. Türedi, maalesef, aşı olun diye yalvardık, hastaneye, meydana, hatta yaylalara bile aşı çadırları kurduk. Elimizden gelen her şeyi yaptık, uyardık, kızdık, tatlı dille söyledik, ne yaptıysak olmadı. Dördüncü dalga geldi, korkarım ikinci dalgayı da aşacak gibi. Aşısız veya yeterli dozda aşı olmamış onlarca insanımızı sorumsuzluğumuz nedeniyle kaybedeceğiz. Çok üzgünüm, çok kızgın ve kırgınım. Yazık oldu onca emeğe. Orta ve Doğu Karadeniz için kuvvetli gök gürültülü sağanak yağış uyarısı yapıldı. Meteoroloji on birinci Bölge Müdürlüğü'nden yapılan uyarıda, Orta ve Doğu Karadeniz'de sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışların bugün akşam saatlerinden Rize'de, yarın sabah saatlerinden itibaren de Ordu, Giresun, Trabzon ve Artvin çevrelerinde çok kuvvetli ve şiddetli elli bir, yüz kilogram, metrekare, Rize ve Artvin'in kuzey kesimlerinde çok kuvvetli ve yer yer şiddetli yüz kilogram, metrekare üzeri olacağı tahmin ediliyor. Kuvvetli yağışların sel, su baskını, heyelan, yıldırım, yerel dolu yağışı, kuvvetli rüzgar ve fırtına ile ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerektiği belirtildi. Öte yandan Orta ve Doğu Karadeniz'de başlayan ve on dört Ağustos iki bin yirmi bir Cumartesi gece saatlerine kadar devam etmesi beklenen yağışların Ordu Ünye, Fatsa, Perşembe ve Merkez ilçeleri, Giresun Keşap, Yağlıdere ve Espiye ilçeleri, Trabzon Çaykara, Dernekpazarı, Of ve Hayrat ilçeleri, Rize Kalkandere, İyidere, Çayeli, Merkez, Hemşin, Çamlıhemşin, Pazar, Ardeşen ve Fındıklı ilçeleri ve Artvin Hopa ve Arhavi illerinde yer yer aşırı yüz kilogram, metrekare üzeri olması beklendiği öğrenildi. Resmi gazetede yayınlanan karara göre, binek araç özel tüketim vergisi matrahları değişirken, değişikliğin otomobil fiyatlarına indirim olarak yansıması bekleniyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayınlanan karara göre, binek araç özel tüketim vergisi Ö T V matrahları değişti. Buna göre, yüzde kırk beşlik Ö T V dilimindeki matrah limiti seksen beş bin T L'den doksan iki bin liraya, yüzde ellilik Ö T V dilimindeki matrah limiti ise yüz otuz bin T L'den yüz elli bin liraya yükseldi. seksenlik Ö T V diliminde yer alıp fiyatı üç yüz bin T L olan bir araç, bu güncellemeyle yüzde ellilik Ö T V dilimine girerek fiyatı iki yüz elli bin T L'ye inecek. Bu değişiklikle sıfır araçlardaki fiyat indirimi, ikinci el otomobillere de tüketici açısında olumlu yansıyacak. Gazeteci Emre Özpeynirci, yeni otomobil fiyatlarını şöyle sıraladı.
Megane Joy bir nokta üç T C E'nin fiyatı üç yüz bir bin dokuz yüz T L'den iki yüz elli bir bin beş yüz liraya, Corolla bir nokta beş Flame Multidrive S'in fiyatı üç yüz on yedi bin üç yüz elli T L'den iki yüz altmış dört bin beş yüz liraya, iki bin sekiz Eller Road Trip bir nokta ikinin fiyatı iki yüz seksen dokuz bin T L'den iki yüz kırk bin liraya, Golf bir nokta sıfır T S I Manuel'in fiyatı iki yüz seksen dokuz bin iki yüz T L'den iki yüz kırk bin liraya inecek. Trabzon'da Trabzonspor galibiyeti sonrası havaya ateş eden şahıs yakalandı. Trabzonspor, UEFA Konferans Ligi üçüncü ön eleme turu rövanşında Molde'yi penaltılarla eledi ve play-off turunda Roma'nın rakibi oldu. Bordo Mavili takımın turu geçmesi sonrası sevinç gösterisi nedeniyle Trabzon'un Soğuksu mahallesinde ikamet ettiği adreste havaya ateş ettiği tespit edilen kişi kullandığı silahla birlikte yakalandı.